Hayırlı Hasan.
Merhaba Yaban T V izleyicileri. Kuzey Kıbrıs Yaban olarak bugün Gönyeli Avcılık ve Atıcılık Kulübü'nün yılbaşı kokteylindeyiz. Şu an yanımda Gönyeli Avcılık ve Atıcılık Kulübü'nün başkanı Hasan Kolozali var. Bu geceyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz Hasan Bey?
Evet, ilk, ilk önce Yaban ailesine, kulübümüze hoş geldiniz diliyoruz. Ee, Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü'nün bu akşam geleneksel yeni yıl kokteyli vardır. Üyelerinin her yıl yeni yılı karşılamasında, birlikte olmasında güzel bir sosyal etkinlik olaraktan burada gördüğünüz gibi kalabalık bir grup olaraktan hep birlikte güzel bir akşam geçirmek amacıyladır. Bildiğiniz gibi Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü hem avcılık faaliyetinde, üretim faaliyetlerinde, doğa çalışmalarında hem de sportif faaliyetlerde e, oldukça başarılıdır. E, bunun yanında da sosyal etkinliklere çok önem verir. Üyelerin bir araya gelmesini, her zaman birbirlerini tanımasını, birlikte hareket etmesini sağlayacak birçok etkinliklerde bulunmaktadır.
Çok teşekkür ederiz Hasan Bey. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederiz. Daire müdürlerimizden Sayın Olgun Amcaoğlu, Coşkun Budak, Avcılık Federasyonu Başkanımız Sayın İlhan Tayfunlu, değerli misafirler ve üyelerimiz ve çok kıymetli kulüp başkanlarımız. Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü'nün düzenlemiş olduğu geleneksel Yeni Yıl Kokteyli'ne hepiniz hoş geldiniz. Yeni Yıl Kokteyli olaraktan herhalde ülkemizde Yeni Yıl Kokteyli yapan tek kulüptür. Bütün branşların içerisinde. Bildiğiniz gibi Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü avcılık, üretim çalışmaları, doğa çalışmaları, sportif faaliyetlerin yanı sıra sosyal etkinlikleriyle de ön plana çıkan bir kulüptür. Bunda da öncülük etmektedir. Bu akşam sizleri aramızda görmekten şeref duyuyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Geldiğiniz için teşekkürler.
Bu akşam Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübümüzün yine sosyal etkinliklerinden birindeyiz. Ve gördüğünüz gibi mekan alabildiğine dolu. Yüzlere baktığınızda alabildiğine gülen yüz görüyorsunuz. Ve ben kentin belediye başkanı olarak baktığımda da Ee, çok farklı simalar görüyorum. Farklı yaş grupları görüyorum. Farklı esnaflar görüyorum. Farklı siyasi kimlikler görüyorum. Farklı kökenlerden, ailelerden, yerlerden insanlar görüyorum. Ve bir şeye seviniyorum. O da bu avcılık tutkalıyla hepsi birbirine yapışmış. Hepsi dostluklarını artırmış, bütün farklılıklarını azaltmış. Öyle sanıyorum ki bütün sporlar başta olmak üzere, özellikle Gönyeli kentinde yaygın olan avcılık sporunun bilhassa bu yönüyle de bu hizmeti toplumumuza veriyor Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü. Dolayısıyla bu güzel geceyi düzenledikleri, bu güzel hizmetleri, sayamadığım birçok hizmeti ile birlikte verdikleri için de e, sevgili kardeşim, kulüp başkanımız Hasan Kulozali arkadaşıma ve diğer ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.
Avcılık Federasyonu Başkanı Sayın İlhan Tayfunlu var. Hep başkanımız bizimle röportaj yapardı. Bu akşam tersine oluyor Sayın Başkan. Gecemize hoş geldin. <laughs> Bir
Evet, hoş bulduk öncelikle. Bu arada mikrofon yakışmış Sayın Başkan. Ee, bu da gösteriyor ki demek ki camiamızdan çok e, böyle parlak şeyler var. Demek ki e, sunuculuk da yapabiliyoruz. Yakışmış.
teşekkürler.
Yakışmış başkan, yakışmış. Efendim bu akşam Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü'nün e, yeni yılı karşılamayla ilgili kokteylinde bir araya geldik. E, Kuzey Kıbrıs'ta amaç güzel bir gece geçirmek. Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü'nün de e, çatısı altında bu sıcak atmosferde hep beraber e, keyifli dakikalar yaşıyoruz. Tabii bu dakikaları yaşatan bizlere, başta siz Sayın Başkanım, yönetim kurulu üyelerinize çok teşekkür ederiz camia olarak. Çünkü bu akşam görüyorum ki bir sürü e, kişi katılmış yine kokteylinize. Sayın Maliye Bakanımız yanımızda, Bakanlık müdürlerimiz yanımızda, belediye başkanımız yanımızda, bir sürü değerli insanımız, çok değerli kişiler yanımızda. Avcılık Federasyonu olarak Güzide kulüplerimizden Gönyeli e, Avcılar Birliği'nin yapmış olduğu bu kokteylde bulunmaktan onur duyuyoruz biz de burada olmaktan. Geçen yılda buradaydık, bir önceki yılda buradaydık. İnşallah bir sonraki yılda burada oluruz. Ee, çok güzel bir atmosfer. Çok teşekkür ederiz davet ettiğiniz için bizler de.
Ersin Bey bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Bütün etkinliklerimize sağ olsun katılıyor. Hatta etkinliklerimiz olmadığı zamanlarda kulüp lokalimizi ziyaret edip gazetesini okumaya alıştı burada. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben de şimdiden yeni yılı kutlu olsun. Bu gerçekten büyük bir camia ve Herkesin takdirle izlediği bir camia. Çünkü bu spor güzel bir spor. Ülkemizde hem avcılık hem atıcılık gittikçe sonra gelişiyor ve genç kuşaklara gerçekten bu yönde yol gösterici. Çoluk çocuk babalarıyla ava gidiyor, babalarıyla kulübe gidiyor. Bu eğitimi alıyorlar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bildiğiniz gibi herkes asker.
Evet.
Bir kolordu komutanı bana onu söylemişti. Burada tabii savaştan çıkmış, savaş görmüş dedelerimizin, babalarımızın genç kuşaklara bu konularda çok eğitim verdikleri bir konu. Dolayısıyla toplumda sevilen bir spor dalı, güzel bir dal. Tabii bu çevrenin korunmasına kadar gider. Çünkü çevreyi koruyacaksınız. Çeşitli güzelliklerle, çeşitli düzenlemelerle. İşte keşke daha fazla yağış olsa, daha fazla doğa olsa, daha fazla av hayvanı olsa ama gene de büyük bir uğraş veriliyor. Büyük bir camia. Dolayısıyla ben de bu etkinlikler içerisinde olmadan büyük haz duyuyorum.
Şimdi de yanımızda e, Alayköy Avcılık Atıcılık Kulübü Başkanı Sayın Aysın Karaderi, aynı zamanda Avcılık Federasyonu Lefkoşa Bölge Sorumlusu bir duayen başkanımız, herhalde şu anda mevcut başkanların içinde en uzun başkanlık yapan başkanımız, genç başkanlara önderlik yapan bir başkanımız. Ee, yeni yıl ve avcılık, atıcılıkla ilgili düşüncelerinizi almak isterik Sayın Başkanım. Buyurun.
Ee, İlk olarak sizleri gerçekten tebrik ediyorum. Hep ilklere imza atan Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü ve siz Sayın Başkan Hasan Kolozali, seni tebrik ediyorum. Bir ilki yine imzanla ve Gönyeli camiasıyla bu güzel geceyi bize yaşattığın için, bu yeni yıla giriş anında bize göstermiş olduğun bu misafirperverliğe gerçekten seni tebrik eder. Ee, seninle gururlanmamak elde değil. Ee, büyük uğraşlar veriyorsun. Bu yeni yılda da e, elbette ki avcı camiası da çok başarılı olacağına inanıyorum. Ee, herkese e, en içten dileklerimle yeni yıllarını kutlar, e, mutluluklar dilerim ve Gönyeli Avcılık ve Atıcılık Kulübü'ne nice daha başarılar atmasına, senin başkanlığında nice daha güzel günlere gitmesini temenni ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Dost kulüplerimizden Gaziköy Avcılık Atıcılık Kulübü'nün çok değerli başkanı Gökmen Topkayalı var. Sayın Başkan, iki bin on iki ile ilgili, yeni yılla ilgili düşünceleriniz ve avcılıkla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki.
Ee, şimdi iki bin on iki yılında ilk önce herkese sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl diliyorum. Ee, bugün burada Sayın Başkanımızın vesilesiyle bu güzel topluluk bir araya geldi. Ee, iki bin on iki yılının, e, tüm avcılar için güzel olmasını, e, güzel avlar yapabilmesini temenni ediyorum ben. Ee, bu önümüzdeki yıllarda, e, bizim ülkemizde, e, bu azalan av popülasyonunun düzelmesi dileğini temenni ederek, e, buradan da, e, Gönyeli Başkanımız Sayın Hasan Kolozali'ye de